Merhabalar, selamlar sevgili gönül dostlarım. Mucize Tarot ve Kahve Falı kanalıma hoş geldiniz. Hepinize yürek dolusu sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Enerjinize mutabıkım, enerjinizi çok seviyorum, enerjinize aşinayım. Hepinizin enerjisine odaklanarak bugün kahve tadında güzel bir enerji ile tekrar sizlerle bir bütün olma yolunda güzel bir açılıma odaklanacağım canlarım. Tabii ki de kahve tadında olabilecek olumlu olumsuz tüm çizgileri mutlaka dile getireceğim. Konumuz ilişki konusunda ayrı olan kişilerin bütünleşmesi var mı? Hane içerisinde sıkıntılar var mı? Beklentilerimize cevaplar var mı gibi bir takım soruları mutlaka telvedeki şekillerde duru görü enerjimi odaklayarak çözüm odaklı gelişmelere ya da doğru rehber olabilmek adına dile getireceğim yüksek müsaadenizle. Hadi bakalım hayat yol çizelgenizde hangi gerçekler var telvenin enerjisinde. Canlarım, öncelikle fincanın dış etrafında e, kocaman geniş bir yol var. Bu yol sizin işiniz ile alakalı yol alabileceğinizi, işiniz ile alakalı yeni kararlar doğrultusunda yeni bir oluşumla yeni bir başlangıca adım atabileceğinizi ortaya koyuyor. Birçok kişinin işsel konusunda muallakta ve muammada kaldığını çok yoğun olarak telvenin enerjisinde hissediyorum. Ama canlarını sıkmasınlar, yüreklerini daraltmasınlar. Ekmek kapıları onlara her zaman açık. Çünkü bu yol temiz ve geniş bir yol. Bunu çok yoğun olarak ifade ediyor. Ekmek teknelerini, kapılarını sonuna kadar onlara aralanacağını çok yoğun olarak söyleyebilirim canlarım. Hemen fincan içine odaklanıyoruz. Çok şeffaf, çok berrak. Tabii sıkıntılar da var. Bunu da gözlemliyorum. Hepsini dile getireceğim yavaş yavaş. Öncelikle e, şunu söylemeliyim. Bir hamile bayan olduğunu gözlemliyorum. Hamile bayanda bebek konusunda beklentisi olanlar cevap alacaklar. Bebek konusunda beklentisi olmayanlar ise aile etrafında hamilelik bir haberi ile, beklentisi çok yüksek olan bir hamilelik haberi ile büyük bir coşku altında kalacaklar mutlaka. Yani bir sevinç var, bir bebek var, bir masumane sevinme var. Buna siz de ortak olarak ruhunuzda, gönlünüzde bir e, mutluluk empozesi hissedeceksiniz mutlaka canlarım. Ayrıca şunu da bilmenizi istiyorum. Hamilelik ve bebek aslında biraz da dedikoduyu da öne simgeliyor. Buna da yorumlayabiliriz. Çünkü geniş kapsamlı, hem aile içerisindeki mutluluğu öne simgeliyor, hem çocuk beklentisi olmayanlar için de dedikoduyu ortaya koyuyor.
Canlarım, e, şurada çok yoğun olarak bir bayan enerjisi olduğunu gözlemliyorum. E, dişil kişisi var, boynunu bükmüş. Yani o kadar çok bariz olarak belli ki boynunu o kadar fazla bükmüş ki. Çünkü e, beklentisi var. Beklentisine e, bir adım gelmiş ama bu adım çok istediği gibi bir adım olmamış. Bu yüzden gözü hala arkada kalmış, ilişkisinde kalmış. Beklediği adımı alamamış. Bir çok kısa bir görüşme, çok kısa bir konuşma ya da mesajlaşma ile kalmış ve onu tatmin edecek cümleler eril kişisi sarf etmemiş. Dolayısıyla da e, dişil kişisi boynunu bükmüş adeta. Ama dişil kişilerine çok yoğun olarak söyleyebilirim. Etrafınız çok temiz, etrafınızda kocaman kocaman ışıklar var. Bu da sizin ilişkiniz ile alakalı arkası gelecek olan haberleri de getiriyor. Aydınlık haberleri de getiriyor. Biraz sabırlı olun lütfen. İlk adım gelmiş. Daha sonrası da mutlaka gelecek. Ayrıca eril kişisinin yollarında bir takım tıkanıklıklar var. Bu tıkanıklıklar e, tamamen kendileri ile alakalı. Çünkü ruhsal olarak çok fazla sıkıntı içerisindeler. Hem hane içerisinde bir takım kaos ortamı var. Hem işsel olarak beklentileri askıda kalmış ya da çalışma atmosferi olarak memnun değiller. Bunun rehaveti ile birlikte çok fazla agresif olduklarını, son zamanlarda çok fazla kendilerini hırpalamaktan ziyade çevreye de artık bilinçsiz olarak zarar verdiklerini gözlemliyorum. Dişil kişiler biraz kendini toparlasın. E, bu hayat yaşamaya değer güzelliklerle dolu ve bu güzelliklere sahip olabilecek yetkiye çok şükür ki sahipsiniz. Ben bunu çok yoğun olarak telvede gözlemliyorum. Ayrıca e, eril kişisinin e, elinde kocaman bir kağıt var, evrak var. Eril kişisinin size ulaşmak için bazı e, dönemleri geçirmesi gerektiğini gözlemliyorum. Çünkü e, hayatında olumsuz çizgiler var. Bu olumsuz çizgileri düze çıkarmak için mücadele içerisinde elindeki evrak dosyada devlet kapısına uzanıyor. Çok yoğun olarak şurada bir bayrak var çünkü devlet kapısını ön plana simgeliyor. Muhtemelen yasak aşk ilişkisi adı altında olanları çok ilgilendiriyor. Kağıt üzerinde evli olan eril kişilerin boşanma ile alakalı müracaatları var. Bu müracaatların duyumunu mutlaka ama mutlaka alacaksınız. Çünkü eril kişilerle şu anda bir ayrılık noktası içerisindesiniz. Çünkü yollarınız ayrılmış. Bunu çok yoğun olarak bize simgeliyor. Bir köprü var ve köprü ortadan ikiye bölünmüş. Bir tarafta eril var, bir tarafta dişil var. Ayrılık noktasındasınız. Ama çok açık söylemem gerekirse e, müjdeli haberi size verecek e, diş, eril kişisi dişil kişisine boşanma ile alakalı attığı adımların e, her evresini değil ama sona yaklaştığı zaman sizinle mutlaka paylaşacak. Çünkü İlişkinizdeki ayrılık noktasının çaresizlik döngüsünde olduğunu gözlemliyorum. Her iki taraf seven hal ve tavırlarla ayrılmış. Yani severek ayrılan çiftler olduğunu, eril ve dişiler, dişil kişiler olduğunu gözlemliyorum. Bu da sizin e, ilişkiniz ile alakalı güzel haberler alabileceğinizi, eril kişilerin boşanma ile alakalı çok büyük bir efor sarf ettiğini ortaya koyuyor. Özgürlüğüne kavuşur kavuşmaz mutluluk doğrultusunda özgürlüğünün vermiş olduğu büyük bir heyecan potansiyelinde size koşacak, yürekten koşacak size, candan koşacak size. Ama ilişkinizde e, biraz beklemeniz gerekiyor. Yani eril ve dişil kişiler bütünleşecek ama hemen boşanma akabinde bir evlilik söz konusu değil. Çünkü son bir mahkeme aşaması kala sizin yanınıza yakınlaşacak, size bu müjdeyi verecek. Tam manasıyla kağıt üzerindeki evliliğini bitirmeden size adım atmak istemiyor açıkçası. Yani adım atacak ama son bir mahkeme aşaması kalacak ve bunu beklemek zorunda kalacaksınız. Çok uzayacağını düşünmüyorum. Özellikle de Eylül ayında çok büyük boşanmalar var. Yani ilişkisinde, evliliğinde sıkıntı olan, sarsıntı olan beyefendilerin, eril kişilerin, dişil kişilerin ayrılık noktasında kağıt üzerindeki evliliklerinin noktaladıklarını gözlemliyorum. Çünkü ertelemeye alınmış, sürekli ertelemeye alınmış, biten bir ilişkinin artık ayak bağı olmasını e, tamamen eril ve dişil kişiler e, diskalifiye etmek istiyor ve bunu da başaracaklar. Eylül ayında mahkeme kağıtları ve temiz kağıtları çok yoğun olarak ön planda, eril kişisinin elinde resmen sevinçle sallıyor canlarım. Ayrıca e, çok yoğun olarak telvenin içinde gözler var. Bir tane değil, birkaç tane gözler var. Yani üzerinize gözler dikilmiş. Sizinle alakalı yorumlar yapan, sizin hayatınızla alakalı sizi irdeleyen ve karalama politikasına alan şahsiyetler var canlarım. Evet, bu konuda çok muzdarip olduğunuzu gözlemliyorum. Bu enerji çok yoğunlaşmış durumda. Arkanızdan konuşan insanlar ve iyilik yaptığınız, lokmanızı yedirdiğiniz insanlar arkanızdan nankörlükler yapıyorlar. Bunlar da tabii ki de sizin çok fazla hassasiyetinizi, çok fazla içinizdeki sıkıntıları ortaya koyuyor. Yani bir takım insanlara iyiliğiniz dokunmuş, iyi niyetiniz dokunmuş, elinizi uzatmışsınız, maddi manevi destek olmuşsunuz ama bu insanlar sizi köstekleyerek olmayacak şeyleri ya da olmayan şeyleri üzerine ilave ederek dedikodu ve nankörlük doğrultusunda size çok fazla haksızlık yaptıklarını ortaya koyuyor. Ama şöyle söyleyeyim, İyi niyetlere karşılık nankörlük yapan insanların hiçbir zaman yüzü gülmez. Sizin ahınız onların omuzunda mutlaka bir tıkanık yol olarak var olacak. Bunu da sakın unutmayın. Allah'ın adaleti çok büyüktür. Nankörlük insan hayatında en baş edilmez bir durumdur. Rabbim kimseye yaşatmasın diliyorum canlarım.
Ayrıca e, burada çok yoğun olarak bir dişil kişisi var. E, çok fazla sevinç ve mutluluk çemberinde olduğunu gözlemliyorum. Sanki çocuklar gibi oradan oraya, oradan oraya gidiyor. Yerinde duramıyor. İçi içine sığmıyor adeta. Bu da birçok enerjinin ilişki konusunda hiç ummadığı anda haber alacağını ortaya koyuyor. Alacağınız haberler, e, sesli haberler, almaya değecek haberler. Yani duyduğunuz anda sizi çok fazla etkileyip sevinç çığlıklarına sürükleyecek haberler. Muhtemelen eril kişilerden alacağınız güzel mesajlar, olumlu ve net konuşmalar sizi tatmin edecek. Özellikle de Temmuz ayına odaklanmış. Çünkü bazı yollar var. Bu yolların işaretinde bazı şekiller var. Bu şekiller de tarihsel olarak Temmuz'u ifade ediyor. Aksi takdirde Haziran, Temmuz ve Ağustos ayı çerçevesinde çok önemli gelişmeler eril ve dişil kişilerin arasında olacak. Peki eril kişisi bana karşı duygusal bağlantı hissediyor mu? E, neden bu kadar ayrılık noktasında bana bu kadar zulüm etti gibi bazı fikirler de var. E, dişil kişilerin bilinç altında, zihninde odaklanmış adeta. Hala sevgisine itimat etmediğini, hala geri döneceğine inanmadığını gözlemliyorum. Ama inanmak e, başarmanın yüzde doksanıdır. Bu konuda sakın tereddütleriniz olmasın. Hayatınızda, kalbinizde, aklınızda ve ruhunuzda olan kişinin size karşı mutlaka sevgisi var. Eğer siz onun sevgisini hissetmemiş olsanız bu ilişkinin peşinde hala koşup sorgulamazsınız. Bu da aslında bir enerji yayılımıdır. Karşılıklı bir aşk var, karşılıklı bir aşk ve karşılıklı bir tutku var ama karşılıklı olarak da anlaşmazlıklar ve bazı gerekçeler doğrultusunda yol ayrımları var. Ama bunlar çok mühim noktalar değil. Evet, bazı kaprisleşmeler, bazı yanlış anlaşılmalar, eril kişilerin tıkanık yolları, dişil kişilerin artık tahammülsüzlüğü ve ilişkide e, heyecan bitmiş gibi hisseden yönleri doğrultusunda aralarına perde örmüşler. Aralarında suskunluk söz konusu olmuş ama bu suskunluk her iki taraf için de geçerli değil. Çünkü eril kişisi artık dişil kişiye suskunluğunu kamufle ederek ses getirecek haberlerle odaklanacak. Telvedeki çizgiler bunu çok yoğun olarak yansıtıyor. Ayrıca ilişkiniz dilde bitmiş olabilir. Dilde ayrıldım diyebilirsiniz. Dilde eril kişileri size ayrıldık, bitti bu ilişki, sizi istemiyorum, sevmiyorum gibi kaba ve olumsuz cümleler kullanmış olabilir. Ama önemli olan kalp otağınız. Eril kişilerin kalp otağında bu ilişkinin bitmediğini, sadece cümlesel olarak iki dudağın arasından çıkan Sevmiyorum, istemiyorum, bitti cümleleri ile askıda kalmış. Ama dediğim gibi yüreğinde var olan coşku ile, sevgi ile size odaklanacak. Uçak çıkmış. Uçak zaten sesli haber alabileceğinizi ve bu sesli haberin çok hızlı yayılabileceğini ortaya koyuyor. Yani sizin duymanız gereken haberler eril kişisinden bazı kişilere empoze edilecek. Üçüncü şahıslar da bu haberi müjdeleyici bir şekilde size getirecekler. Tutkun bir buluşma, el ele, göz göze, diz dize bir aşk denklemi yoğunlaşmış telvenin içerisine. Çok çok güzel bir enerji. Özellikle eril ve dişil kişilerin Temmuz ayında bütünleşmesiyle birlikte tüm kasveti, tüm olumsuz enerjiyi yüreğinden dişil kişiler atarak derin bir oh çekecekler artık. Ama ilişkinizde çok da fazla taviz vermeyin. Maalesef biz dişil kişiler yüreğimize söz geçiremeyerek eril kişileri çok fazla şımartarak, onlara karşı duygusal bağlantımızı çok fazla dışa vurarak onlara çok önemli olduğunu hissettiriyoruz. Ama onlar bize aksini her zaman yaşatıyorlar. Bunları yaşamamak için ilişkinizde dengeyi mutlaka tutun canlarım. Hemen tabağımıza odaklanıyoruz. Kolunu kaldırmış, sevinç çığlıkları atan bir eril kişisi var. Bu da size odaklandığı için çok büyük bir coşku, çok büyük bir mutluluk yaşıyor. Çünkü eril kişisi artık o kadar çok dolmuş ki size karşı yaşatmış olduğu sıkıntılar, sırf sizi soğutmak için sarf ettiği olumsuz cümleler, akabinde sizi kendini kötü tanıtmak için yaptığı bazı olumsuzluklar çok yoğunlaşmış onun bilinçaltında ve o kadar çok daralmış, o kadar çok bunalmış ki sizin tarafınızdan onun kötü bilinmesi onun çok zoruna gitse bile bunu yüreğine hapis ederek gelecek güzel günü beklemiş. Çünkü eril kişiler çok sabırlı, dişil kişiler kadar sabırsız değil. Maalesef biz dişil kişiler biraz sabırsızız. Onlar sabrını koruyarak size kendini kötü tanıtmış olsa bile, sizin bilinçaltınızda kötü bir izlenim bırakmış olsa da bile bunu bilinçli olarak yaptığını ve sizinle kavuşma esnasında bunları yeniden gündeme taşıyıp kendini akladığı için büyük bir mutluluk, büyük bir sevinçle kollarını kaldırmış, oley der gibi çok rahatlamış, çok fazla enerjiye kapılmış ve bu enerji doğrultusunda ilişkinizde bir daha hata yapmamak üzere temkinli adımlarla dişil kişilere ne kadar değerli olduğunu hissettirecek mutlaka. Tabii ki de bu değer yargıları karşılıklı ama e, dişil kişiler biraz daha özgüven, biraz daha e, değeri ve bazı yargıları ön plana taşıyor. Bunu biraz kısıtlamaya almamız gerekiyor. Biraz dengelememiz, biraz ayarlamamız gerekiyor. Çünkü erkek egemenliği adı altında e, sevdiğimize sarılıp onun her dediğine evet deyip ya da olumlu bir enerjiyle ilerleyip ona karşı var olan duygularımızı dile getirdiğimiz zaman eril kişiler çok fazla şımarıyorlar. Ne de olsa beni seviyor, ne de olsa beni affediyor, ne de olsa ben onun gözünde çok büyük, yüce duygularla varım gibi düşüncelere kapılıp kendini garanti altında hissediyor. Bu rahatlığı eril kişilere vermeden ilişkiyi muhafaza altına alacağız mutlaka. Şu bölümde kocaman bir e, güneş olduğunu gözlemliyorum ama güneşin üzerinde de kara bulutlar var. Hala e, sizin üzerinizde bir kırgınlık hakimiyeti olduğunu ve dış etkenlerinde bu ilişkiye e, onay vermediğini ve tasvip etmediğini gözlemliyorum. Kimdir onay vermeyenler? İlişkinizde e, sizi üzdüğü için arkadaş çevreniz onay vermiyor olabilir. E, birebir sizinle bu ajitasyonu yaşayan e, aile birey, bireyleri bu ilişkiye onay vermiyor olabilir. Çünkü o kadar çok gözyaşı akmış ki eril kişilerin o kadar çok psikolojik ve olumsuz etkide travmaları olmuş ki yanında onu seven insanların da bu ilişkiye karşı çıkmaları tabii ki de ilk etapta e, olması gereken noktada tepkilerini ortaya koyuyorlar. Ama akabinde mutlaka sizin sevginize, sizin tutkunuza, sizin fikirlerinize e, saygı duymak zorunda kalacaklar canlarım. Çok temiz, çok güzel haberler var. Olumsuzluklar bir çırpıda tabii ki de gitmeyecek. Yavaş yavaş basamak basamak olumsuzluklar hayatımızdan çıkacak. Akabinde yavaş yavaş kendimize olan güvenimizle birlikte hem ilişkimizi kurtaracağız hem de hayata daha sıkı tutunacağız canlarım. Çok teşekkür ediyorum. Sağlıcakla güzel günler diliyorum. Yeni açılımlarda e, sizlerden e, desteğinizi bekliyorum. Kanalıma gösterdiğiniz ilgi, alaka, güven oldukça güzel bir düzeyde. Hepinize bu yüzden çok ama çok teşekkür ediyorum. Yeni açılımlarda da beni desteklerseniz çok memnun olacağım. Kocaman sevgilerimi gönderiyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.